Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şeytan uçurtması yapacağız babamla birlikte.
Evet.
<laughs> Babam yapımını bildiği için babamı şimdi sizle bırakıyorum. Baba, ne demek istiyorsun?
Şimdi bugün aslında çok güzel bir hava vardı.
Evet.
Öğleden sonra Selen'le dışarıya çıktık. Güzel de bir rüzgar vardı. Ama uçurtma yapacak vaktimiz olmadığı için biz de ne yapalım dedik. Akşam uçurtmalarımızı hazırlayalım. Gündüz rüzgarı kollayalım. Rüzgarın elverişli rüzgarı yakaladığımız anda uçurtmalarımız hazır olsun.
Evet.
Dışarıda uçurma denemesi yapalım.
Arkadaşlarla uçurma denemesi yapacağız.
Evet, Selen'in bazı arkadaşları da bize katılabilirler. O yüzden fazla uçurtma yapacağız. Yani Selen'e, bana bir 3-4 tane de 3 tane falan fazladan uçurtma yapacağız.
Evet, yedekte kalsın diye.
Evet, şimdi sen malzemelerimizi anlatmak ister misin?
Evet, burada iki tane makas var. Bir tane de kağıtlar var. Rengarenk kağıtlar ve ip var. Eğer yapmak isterseniz izleyip yapabilirsiniz ama ip, kağıt, renkler falan onlar size göre. Arkadaşlar size de yapmanızı tavsiye ederim.
Evet. Evet, şimdi bunu Selen zaten tanıttı. Çok az bir malzemesi var.
Evet.
Gördüğünüz gibi bir makas, A4 kağıt veya herhangi bir kağıt da olabilir. Ve dikiş ipi. Dikiş ipi kullanmamızın sebebi çok hafif olması. Zaten uçurtmamız da çok hafif olacak. Az bir rüzgarda uçabilmesi için mümkün olduğu kadar ince ip, yani dikiş ipi kullanacağız.
Evet arkadaşlar, burada hiç yapıştırıcı, tutkal falan kullanmayacağız.
Şimdi Selen, sana da bir tane kağıt vereyim.
Ben pembe istiyorum.
Sen pembe mi istiyorsun?
Evet.
Peki.
Pink. <laughs>
Şimdi buradan bakalım pembe var mıymış? Evet, pembe var.
Pembe var.
En altta var. Al bakalım, sana pembe kağıt çıkartıyorum.
Pink.
Kağıtlar biraz sıkışık.
Evet.
Çok üst üste. Bu senin kağıdın olsun. Ben de bir tane kırmızı alayım.
Evet. Senin zaten en sevdiğin renkler mavi ile kırmızı.
Evet, kırmızıyı gayet sevdiğimiz bir renk. Şu kağıdı kenara alalım. Şimdi A4 kağıdımızı simetrik olarak katlayacağız. Sen de bizle birlikte yapabilirsin Selen. Siz de arkadaşlar yapabilirsiniz.
Tamam.
Şimdi ilk önce kağıdın şu köşesini alıyorsun.
Aldım.
Bu köşesini şöyle simetrik bir şekilde bak şu kenarına. Görüyor musun? Şurası dümdüz. Bak. Bak tam üst üste.
Nasıl yaptın? Şöyle.
Şöyle katlıyoruz.
Şuraya şöyle yapacağım.
Aynen şuraya sıfırlayacaksın işte. Şöyle bu tarafa doğru getir biraz.
Eşit olacak. Anladım.
Bak şöyle şu uç kısmından başlayacak. Şuraya kadar tam eşit.
Anladım.
Üst üste gelecek bak. Şu sol elini bir çek, bir göreyim köşesini. Bak görüyor musun?
Evet, eşit.
Şimdi tam üst üste geldi ya.
Hı.
Şurasını elinle böyle düzle.
<laughs> Çok güzel.
Harika oldu değil mi? Evet, şimdi bakın şurası kaldı.
Evet.
Şu fazlalık kaldı. Şimdi kağıdı arkaya ters çeviriyoruz. Çevir.
Çevirdim.
Şimdi bu sefer burayı katlayacağız ama tam şu kağıdın bitim noktasına kadar. Şöyle. Şöyle göstereyim. Tam bittiği yere kadar.
Nasıl? Anladım. Ha.
Evet, biraz daha ileri al. İleri, ileri, ileri. Şöyle elinle de biraz bastır. Düz denk gelsin.
Net. Anladım.
Tam simetrik olması lazım ki uçarken denge ile ilgili sıkıntı yaşamayalım.
Evet. Ben düz katlamada pek iyi değilim.
Elin alışması gerekiyor diyelim biraz.
Aa, gemiye benzedi arkadaşlar.
Şimdi şu kısmı Selen'cim sana da makas vereyim. Bende de makas var. Bu kısmını, şu iz yaptığımız yeri, şu izden itibaren olan kısmı, şurayı makasla keseceğiz ama burayı atmayacağız. Burasını kuyruk yapımında kullanacağız daha sonra.
Evet.
Bunları kuyruk yapmak için kullanacağız.
Burayı şimdi kestim.
Şimdi tam bu izin üzerinden keseceksin. İzin üzerinden sonra yalnız alt tarafı kesme, dikkat et. Sadece bu kuyruk parçasını alıyoruz.
Bak açık. Biliyorum.
Dikkatlice, düzgün bir şekilde.
Düzgün kesmeye çalışıyorum.
Şu parçayı atmıyoruz. Bu parçayı. Bu parçayı daha sonra kullanacağız.
Kuyruk için.
Evet.
Ay.
Kes bakalım sen de.
Ben kesimde iyiyim de şu makasın takılmasına gıcık oluyorum.
Çünkü yanlış tuttuğun için biraz zor kesiyorsun.
<laughs> Çünkü bu büyük makas.
Evet, senin eline bayağı büyük geldi bu makas. Tamam. Şimdi zaten uçurtmamızın katladığımız yer üçgen vaziyette duruyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi şöyle üçgen. Şimdi bunu üçgen kısmını kendinize doğru alıyorsunuz ve bir kere daha katlıyorsunuz.
Bu bayağı bir değişik uçurtma olacak.
Şöyle. Aynı uçak yapıyormuş gibi. Gene simetrik köşesine kadar katlıyoruz.
Şunu şuraya kadar mı?
Bak şöyle. Evet, bu ucundan itibaren. Şu ucundan itibaren şöyle tam uç uca getiriyorsun. Simetriyi bozmadan. Ve buradan katlıyorsun. Katla bakalım.
Daha uçak oldu.
Evet, biraz uçağa benzeyecek. Sonra tekrar bu tarafa çeviriyoruz.
Ters mi?
Ters çevir. Öbür tarafa doğru. Evet, onu da şöyle katlayacaksın. Anladın mı? Uçak yapar gibi nasıl uçak yapıyoruz?
Anladım. Bir dakika, ben şöyle alayım dengeyi iyi kurmam için. Sen de kıvrıl. Kıvrılmayacağım deme.
Tam simetrik uç uca.
Evet.
Şimdi gördüğünüz gibi
Yaptım. Külaha benzedi aynı.
külah değil aslında. Şunu birazcık şöyle kaldırayım.
Böyle aslında külaha benzedi arkadaşlar.
Bakın uçağa benzedi, görüyor musunuz?
<laughs> Benimki de uçak gibi olmuş.
Aynı uçak gibi oldu. Şunu biraz daha
Şeytan uçağı gibi <laughs> oldu.
bakın, uçak gibi oldu. Gördünüz mü?
Evet, kuş gibi.
Şu tarafı çıkıntılı, sanki böyle tutup attığınız uçaklarmış gibi.
Evet.
Şimdi bunun kulağını bir daha katlayacağız. Şöyle yukarı doğru bir kere daha simetri katlıyoruz.
Bu ne zormuş. Şuraya.
Bakın gördünüz mü? Şurada bir kulak yaptık. Şöyle tuttuğunuz zaman da uçağı attığınızı düşünün.
Şöyle mi baba?
Şu kanadı sanki yukarı kıvrıkmış gibi duracak.
Şöyle mi baba?
Öyle değil, o kadar geniş değil. Şuradan itibaren. Şöyle. Şöyle bak.
Anladım baby. <laughs>
Şimdi aynı şeyi bu tarafa da yapıyoruz.
Artık öğrendim. Ay, ters mi çevirdim? Ha? Shit. Simetrik yapmam lazım. Sanki bir şey arıyorum.
Şimdi ne oldu? Bakın. Uçağın sanki kanatları yukarıya bakıyormuş gibi oldu. Görebiliyor musunuz?
Evet, benimki olmuş mu baba?
Evet, harika olmuş.
<laughs> Şurası biraz yamuk mu oldu?
Gayet güzel. Yo, sorun değil. Oradan zaten şimdi keseceğiz. O kestiğimiz yerden şuralardan şimdi bir kulak açacağız. Şöyle keseceğiz.
Ama işmiş.
Buralara da ip bağlayacağız. Yani denge ipimizi bağlayacağız.
Aa, tam uçurtma şeklinde. Ay nasıl? Uçak şeklinde uçurtma bildiğin bu.
Evet, şimdi makasını al istersen.
Aldım. Ay.
Şuradan bir kesik atıyorum. Şöyle. Bakın şu kameradan da göstereyim. Şuradan çok uca gelmeyin ki ip burayı yırtıp kurtulmasın.
Şuradan baba şöyle mi keseceğim? Şöyle mi keseceğim?
Bir saniye, ben keseyim burayı. Şu tarafı da keseyim. Tam karşısına. Bak şöyle.
Üçgen gibi.
Kestiğin zaman şöyle olacak. Yani uçurtmamızı uçarken şöyle uçtuğunu düşünelim uçurtmamızın. Şöyle gördüğünüz gibi şuralarda ip bağlı olacak. Şimdi ipi bağladığınız zaman daha net anlayacaksınız.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Niye? Gayet şöyle olacak ya uçurtma. Buralara ip bağlamak için delik açıyoruz yani.
Sen delik açsana, ben delik açmakta pek iyi değilim.
Peki şöyle yapalım. Şuradan bir delik.
<laughs>
Buradan bir delik. Üçgen yaptık. Şurası delindi. Aldık kağıt parçasını. Şuraya da aynı şekilde. Bir tane buraya. Bir tane buraya.
Küçük baklava oluştu.
Evet, üçgen bir deliğimiz olmuş oldu.
Arkadaşlar. Bakın.
Evet, şimdi bizim ipe ihtiyacımız var.
Pembis
Ne yapacağız? Bir denge. Şöyle bir miktar ip aldım.
kuracağız.
Ne kadar aldığınızın bir önemi yok.
Uzun olması önemli.
Ya çok uzun olmasına da gerek yok. Yaklaşık işte şöyle bir, ne kadar diyeyim size, 35-40 santim kadar bir ip işimizi görür.
Evet. Biz bunu herhalde böyle uçuracağız.
Şimdi ipimize deliğimizi geçiriyoruz. Geçirdim. Şuradan bir düğüm atıyorum.
Ben düğüm atmayı bilmiyorum. Aslında bilmiyorum ama bazenleri beceriyorum <laughs> düğüm yapmayı.
Yanlışlıkla da olsa atabiliyor musun?
Evet.
Şimdi ip kırmızı ve karton kağıt da kırmızı olunca ipi görmem <laughs> biraz zorlaştı. O yüzden işte ip kırmızı denk geldi.
Kırmızı almasaydım.
Kağıtta en üstte kırmızı vardı. Daha kolay diye kırmızıyı aldım.
Ay, burada küçük üçgen oluştu. Çok tatlı.
Şimdi bu tarafını bağladık. Öbür tarafını da bağlayalım.
Göz. <laughs>
İşte görüntüsü zaten birazcık böyle maskeye benzediği için şeytan uçurtması demişler. Evet. Şimdi bağladık. Uçurtmamızı bağladık. Gördüğünüz gibi. Yani şöyle olacak. İpini de şöyle birazcık kameramızın açısını yanlış herhalde ayarladık. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Yani şu kestiğimiz yerlerden ipimizi bağladık. Şimdi en üste kadar bunu çekeceğim.
Tabii kopartmadan.
Şöyle.
Çünkü bu ince olduğu için.
Tam dengeye alacağım ortalamak için. Şuradan şöyle bir düğüm atacağım. Düğümü niçin atacağım? Orta dengesini bulmak için düğümlemiş olacağız ve oradan daha sonra asıl uzun ipimizi bağlayacağız.
Arkadaşlar, babamın boyuna yetişmek için altıma 2 tane <laughs> yastık koyduk sandalyeme.
<laughs> Evet. Bu şekilde dengede tutabiliyoruz.
Çok güzel oldu.
Şimdi işimiz bitti mi? Hayır.
Hayır.
Buraya
Ucundan
Kuyruk takmak için bir
makas çok uzakta.
yer daha açacağız. Çok aşağıya inmiyorum ki kuyruk kopmasın. Kuyruğu kopartmasın. Şu şekilde bir delik daha açtım buraya.
Baba orayı ben açarım.
Evet, şimdi şu ayırdığımız kağıdı ortadan ikiye katlıyorum. Ortadan ikiye katladım ve birer santim aralıklarla kuyruk yapmak için kesiyorum şimdi. Yukarıdan da bir 2 santim kadar boşluk bırakacağım ki kuyruk kopmasın hemen.
Evet. Ben şu an babamı izliyorum. Sonra yapacağım ben.
Evet, şunu da keselim. Şuradan da ikiye tam ortasından kesersek. Kestiğimiz kağıt şu şekilde olacak. Şöyle bir kağıdımız oldu.
Yırtılmış kitap gibi.
Evet, böyle parça parça. Şimdi ilk önce üst taraftan yırtıyorum. Sonra aşağıdan ikinciden yırtıyorum. Bakın şöyle uzadı. Şimdi tekrar buradan yırtıyorum.
Oo. Yılan gibi olacak arkadaşlar.
Evet. Sonra aşağıdan gene ikinciden yırtıyorum ve şöyle bir kuyruk elde etmiş olduk.
Çok güzel oldu, kıvır kıvır.
Evet. Şimdi bu kuyruğumuzu da şuraya açmış olduğumuz kuyruk yerine geçiriyorum.
Kağıttan bağlamak da biraz zor.
Şöyle ikiye katladım. Şurayı şöyle elimle sıkıştıracağım ama kağıdı yırtmayacak kadar tabii ki. Çeviriyorum. Ezdim. Bir tur çevirdim. Ezdim. Bir tur daha çevirdim. Bir tur daha çevirdim. Artık tamamdır. Gördüğünüz gibi kuyruğumuz da hazır oldu.
Çok güzel oldu. Aslında kuyruk da kırmızı olmasaydı güzel olurdu.
Şu şekilde. Yani kuyruğu da değişik renk kağıtlardan yapabiliriz.
Yapabilirsiniz.
Şu an uçurtmamız uçurmaya hazır. Biz şimdi birkaç tane daha yapacağız. Selen'in uçurtmasını da bitireceğiz. Ondan sonra uçup uçmadığını yarın hep beraber test edeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Peki, şimdi videoyu burada artık
Sonlandıralım.
sonlandırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Evet. Kendinize iyi bakın. Bu koronada çok dikkat edin ha. <laughs>
Evet, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi.
Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.